C'ye geliyorum.
Ben yine yukarıda oynayıp bağırıp çağıracağım.
Aha. <chuckles> Ben de geliyorum yukarıya.
Tamam, geleceğim abi.
Yukarıda sürekli ölüyoruz anasını satayım. Beyler şöyle üst, üstten mi sahilden mi yolluyoruz uçakları?
Şunu yaparsak çok güzel başlıyoruz oyuna.
Üstten vuralım onu direkt ya.
Sahilden gidelim bence.
Sağdan sağdan abi.
Sahil tarafından gidelim.
Götüm götüm götüm.
Yine iki fighter taktiği yapıyorum.
Sağdan sağdan.
İkisi de çakılınca bağırıyorum. Nasıl fikir?
<laughs>
Kaliteli olur. Ben tek fighter getiriyorum.
Biri hava savunma
Bir
Çakılınca hiç umursamam.
getirsin de üzmesinler bizi.
şey değil mi? Ben de iki tane
Beşiktaş'ımı üzmesinler.
Ben getireceğim. İki tane Patriot getiriyorum ben yine. Hadi bakalım. Black Cock ama.
Yapma işte onu zındık.
<laughs>
Onu yapma işte.
Evet.
Her seferinde bir fiil.
Evet. Bir fiil. Peki.
Bir fiil.
Bir şey diyeceğim, hoşuna gitmiyor mu?
Şöyle
Solda niye üç tane <laughs> Patriot var abi? <laughs>
Ben dedim iki, iki tane getiriyorum dedim. Ben demediysen demedim.
Ben bir tane getiriyorum.
İyi. Totalde üç, beş, yedi uçak. sekiz uçak. üç Patriot.
Bir şey diyeceğim.
Biz ünite getiriyoruz değil
Hava
Uçak yetmez.
mi?
indirme.
<laughs> Ben sorayım dedim de.
Evet. O da var.
Uçak, uçak yetmez.
Ground Unit'e inanmıyoruz abi. Go.
Patriotları burada açmanın şu an bir anlamı var mı? O, o çok öndeymiş lan Patriot.
Yok.
Tamam. O önde spawn. Şurada spawn Patriot.
Sahilden beyler, sahilden.
Bekle bekle, uçakları çek, uçakları çek. Patriot ilerlesin.
Harrier falan geliyor abi.
Benim uçağım nerede?
Bu ne yıkıklık ya. İlk
<laughs>
Uçağım mı?
initiation'a niye Harrier geliyor abi?
Çektim bir şey mi yaptım?
Abi altı tane Amram var üstünde onların.
Red Alert iki mi bu? Harrier geliyor. Bu ne? Hiçbir şey yok.
Ya bir şey diyeceğim.
Ha gitme gitme, bir şey yoksa gitme.
Benim bir
S üç yüz falan açmışlardır ileriye kesin büyük ihtimal.
Bir şey yoksa git helikopterleri patlat oğlum, manyak mısın?
benim hayır, benim birimlerim kristalize oldu.
Abi noktaya inecek zaten.
Kristalize mi oldu?
Noktaya yaklaşınca vururuz.
Sadece Patriot geldi. Başka hiçbir şeyim yok şu an sahada. Her şeyi getirdim. Osprey Osprey vardı. Fighter vardı.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor, bu ne?
Vur abi vur. S üç yüz yok, vur. Vur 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 vur.
Aa gördük, vur.
Onla, onlarda da aynı bug olmuş olabilir. Onlarda da aynı bug oldu.
Onlarda aynı bug mı oldu yoksa bizim uçakları çakmak için beklediler mi?
Birimlerim yok. Bug oldu bence. Hiçbir şeyler yok adamların.
Evet, hiçbir şey yok. Çok üzücü bir şey bu.
Dümdüz kristalize oldu. Yok yani hiçbir şey şu an.
Aha.
Osprey Osprey vardı.
Yo vuruyorlar bak, vuruyorlar.
Aa, vuruyor vuruyor vuruyor. Benim uçaklardan biri vuruluyor. Da. Eli yok, bir şey yok.
Beni de vuruyor, beni de vuruyor, beni de vuruyor.
Tamam diyorum en garip bug.
Dönüyorum, base'e dönüyorum. Garip.
Dön dön. Beyaz dön.
Abi Harrier'lar çok yavaş kalıyor ya.
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Tiplere bak.
Nasıl öyle bir şey oluyor abi Harrier?
İnanılmaz.
Allah Allah, neden öyle oluyor ya Harrier? Biz böyle bilmezdik Harrier'ı ya.
Russian bias abi o yüzden.
Aşağı yukarı bin, bin puanım kristalize oldu. Ve gitti.
Bin puanın kristalize oldu. Oh.
Evet.
<coughs> Bugün kim olmuştu o?
Direkt cepheye gelmedi.
Onur'a oldu galiba bugün.
Direkt cepheye geldi.
Hı?
Öyle bir şey yok.
Ya üniteyi yollamış. Yok olmuş ünite gelmeden. Parası da gitmiş. Sana olmuştu değil mi bugün o?
Gelmiyor direkt. Aynen.
Lan adam geldi.
Oğlum direkt T on dört Armata geliyor. Bu ne?
Oh! Helikopter basarsanız yok edersiniz onları <laughs> bence.
Evet, bir tane Viper getireceğim birazdan.
Yani yok ederiz de helikopter varasıya bizi yok ederler gibi geldi bana da.
Çok az kaldı. Yok ya, tutarsın sen.
Adam dümdüz tankla girdi.
Viper yolda. Turret yolda. Coming.
Oğlum bana gelenlere baksana.
Daha ne geliyor? Abi herifler full tank yollamış. Sıfır helikopter, sıfır piyade. <laughs>
Ormanın içindeki şeyi bulabildin mi sen ya?
Yeni bir şeyci.
Beni sildi. Selamünaleyküm.
E, heloları yolluyorum.
Ale aleykümselam, hoş geldin.
Kendi ünitelerimi kaybedeceğim. Senin orayı temizleyebilirim.
Flight plan confirmed.
Bir de barbaristler gelmiş. Anasının örekesiymiş.
Adam bir intikal etti olay yerine şu an.
Bu hale bak oğlum. Sayıya bak.
Adamlar var ya sessiz geçti.
Geliyorum geliyorum.
Helikopterler eziyor yalnız direkt Barbaris. Ee, ikmal lazım. Bir yere ikmal lazım direkt.
Ya kim o karın senin oraya Viper'ım geldi.
Helikopterlerle bitirdik. Tos geldi. To, to, şey Tor geldi arkasında.
E'yi alıyor lan.
E, kurtarırız.
Abi ben niye tek oynuyorum yine ya?
Şey geliyor. Uçak geliyor. Su otuz beş S.
Petrit atarsa vuracak da.
E'ye dönüyorum. Benim oyunun F P S'i ölüyor ya. Bu haritada bir şey var.
Bazen yapıyor onu ya.
Bu haritada ne zaman oynasam ölüyor benim F P
Çok yavaş.
Tabloyu aşağı erken indirsene.
S. <coughs> Şöyle bir şey yapacağım. Global Hawk getiriyorum. Helikopterler göremeyince füzeler ölüyor. Supply bitti bu sırada. Takviye lazım.
Nereye?
Sol. Helikopterlerin olduğu yer şura.
Ben de getirdim.
Aa, Osprey bir de yenilenmiyor bu sırada benim.
Helikopter geliyor.
Osprey de yenilenmiyor.
Helikopter geliyor. Mi sekiz.
Veriyorum supply şu an.
İndirdi galiba o şeyini.
O zaman benim Aa, evet.
İndiremedi. Güzel güzel güzel.
Super Cobra geldi oraya. Recon lazım sadece şu an orada. Ee, Mes, Mista mı artık nasıl? M S T A var.
B seksen U M geliyor. Yavaştan tank da meslemeye başlasak iyi olacak gibi. <laughs> Full helikopteriz.
Çalışıyor mu? Çalışıyor abi.
Abi yirmi, yirmi F P S oyun ya.
Vurma ya. Ha.
Çıldırırsın. Vallahi çıldırırsın.
Yaptım o kadar çok rahatsız ediyor ki. Bir de oyun başında giden şeylere bir daha şey yapamıyorsun bu sırada.
Şifa getirdi herif.
Geri gelmiyor gidenler. Kullanamıyorsun bir daha hiçbir zaman.
Prowler'la bir tur vurayım ben oraya.
Böyle ben hep Prowler getirmeye bir temizleyelim şu anter manter ne varsa.
Ben ilerliyorum E'ye geri.
Bak torları görüyorsun.
Oraların radarı yok ama işte onları o yüzden vuramayacağız.
Tor, Tor radar açmadı da.
Toru açtırmak lazım.
S üç yüz, S üç yüz, S üç yüz. Şeyle geliyor. Bombardımanlarla beraber. Direkt kafasına çökeceğim onların.
Bakalım açacak radar.
Bombardımanı bırakır mıyım lan ben? Görmüşüm.
Evet, Armata'yı gördük sonunda. Ah kaçtı. Smokladı kendini. Abi Burat'ına bir can kaldı orada.
Thor'un kaç tane şey var ya? Bitmiyor.
Çok. dokuz tane mi ne mermisi olması lazım.
Malzemeleri indirseniz arkaya.
Evet. İndiriyorum.
Of, T doksanlar cayır cayır ölüyor.
Ee, oyun bozuldu, şu hasar yemiyor. Kaçıncı füzesini atıyor? Beşinci füzemi atıyorum.
<laughs> Dünyanın en iyi oyunu.
Anla ki.
Dünyanın en iyi oyunu.
Baksana yemiyor abi.
Bir daha vuramadı.
Bak bak.
<laughs> Bir daha vuramadı.
Bak kaç tane attım oraya, yemiyor.
Dünyanın en iyi oyunu. Dünyanın en iyi oyunu.
Dünyanın, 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 dünyanın öyle.
<laughs>
Ay, S üç yüz var şurada.
Yine yemedi. Evet abi, dünyanın en güzel oyunu.
Heriflerin arkasına helikopteri yolladım. Pıt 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 indiriyorum her bir boku. <coughs>
Abi şurada şeyinizi açın.
Onu alacağım ben şimdi bir saniye.
Sapla indirin şuraya.
Ben indirdim.
İndirdim indirdim.
Amına koyayım çocuğu sniper getirmiş beni avlıyor.
T doksanı bir daha bir de ben deneyeyim.
S üç yüz var şurada. Üzerimize geliyor o. T doksan'a ben bir şey deniyorum şimdi, sıkıntı yok.
Abi bakalım ya.
Çözdüm ben o işi.
Derdi neymiş çözelim. Oh.
Al şimdi. Hallet onu. S üç yüz burada.
Aha. Benden yiyor hasar.
Radar araç var ama.
<laughs> Onur, Onur'a ölmüş bütün götlüğü.
Radar aç.
altı tane füze attım ya, ya şaka gibi bir oyun.
Oğlum iki salıyorsan şey iki basıyorsa sen niye salıyorsun? Söylesene, iki kişi saldırıyor, yardım bir şey. Adam direkt saldım ben.
Yanımda Omega var. Yanımda Omega var. Adama nasıl iletişim kuracağım?
Tamam.
Yazarak iletişim kuruyorum.
Tamam saldım niye diyorsun abi? Yardım et, şurada birleşelim falan de.
Ya bitti <laughs> çünkü saldım demek oyunu bırakıyorum demek değil.
<coughs>
Bıraktım noktayı, çekildim direkt. I'daydım, H'ı bırakıyorum.
Hadi Chinook, indir Chinook. Lütfen Chinook.
Alligator alırım.
Arkadan bombalayacağım. Ne haber? <laughs> Ucuz obüsleri.
Tank avı.
T on dörde ne yapacağız ya? Üzerimize girdi gerçi, sikilir o ölür.
Armata'yı mı diyorsun?
He.
Öldü. yüz otuzluk tanklara öldü.
Sikilir o.
Geçmiş olsun. Orada şey var, supply var, orada şey yaparsın kendin.
Yeniliyorum ya şu an. Alligator geliyor. Kık. Vurdum bir tane.
O da gider, bir şey olmaz. Piyademi avladı bayağı bir. Abi otuz, otuz F P S gördük çok şükür. otuz iki F P S şu. Bu haritada bir bokluk var herhalde. Ö- ölüyor bildiğin ölüyor oyun.
Bende bir sorun yok. Bende arada oluyor ya, bana da o. İğrenç bir şey.
Bu, bu map'te her seferinde oluyor. Bazı map'lerde giriyor ve çıkıyor o lag spike. Patriot'ımı aldı bu sırada.
Patriot'ı beslemeyi unutmuşum lan. Var mı Patriot besleyecek delikanlı?
Allah korusun.
Aha, E'nin içinde tank var büyük ihtimalle.
E, bir canı kaldı o Su'nun, öyle dolanıyor Patro bitti.
İki, iki kişi çıktı karşıda. Üç kişi olmuş çıkan sayısı.
Bu ne abi? Her tokatladığımız çıkıp gidecek mi böyle?
Denediler bir taktik.
Kolaydı galiba. Başaramadılar ama olsun.
Helikopter tepkimiz iyiydi ya.
Denediler.
Helikopteri kim önermişti? Koke sen mi önermiştin?
Helikopter çok fena. <chuckles> Ben demedim ama helikopter çektim direkt orada.
<coughs> Bir helikopter getirirsek ağızlarına sıçarız dendi. Onu kim dediyse oradan döndü yani.
Dikkat dedi galiba. <chuckles>
Tank falan getirsek alırlardı.
Peki öldü.
Çok çok garip bir taktik yaptılar.
Heli'ye hiçbir şey yapamıyorlar. Heli'ye öyle duruyorlar sadece.
Tabii heli heli yiyor. Heliye karşı bir şey getirene kadar zaten bitti heriflerin şeyi.
Şeye getirmediler.
Ağaç ve bina.
E'de nerede bu ya?
O ormanda bul bulabilirsen abi.
E'dekini bulun artık.
Lanet olası oyunun ormanları.
E, Recon sokacağız oraya. Ben Recon getiriyorum şu an arkadan.
Soldadır, soldadır. Soldadır muhtemelen. Aynen öyle. T seksen M.
Çok büyük ihtimalle de. Heh. Geliyorum oraya şimdi. Ölme, dayan. Öldün ha siktir.
Bu kadar vuruş hala dayandı yalnız ha.
Aldık. En sağa doğru bir basmadık mı? Hello'larla melo'larla. Hello, is it me you're looking for? Hatırlıyor musun o sahneyi?
Hello, darkness my old friend.
Hayır.
on dört var biliyorum biliyorum.
Scary Movie'de.
Biliyorum canım.
<laughs> Brokeback Mountain sahnesi. Hello. <coughs>
Abi T on dörtte hiçbir şey yapamıyorlar. <laughs>
Gördün değil mi?
Evet gördüm.
Hala füzeler vurmuyor.
Kırık abi.
Hiçbir şey yapamadı. Sıktı sıktı canı bile azalmadı.
Dur bir kere daha deneyeceğim. Bakayım böyle patlatabilecek miyim? <laughs> Allah için izleyin şurayı ya.
Hayır. Smokladı kaçtı adam.
İnanmıyorum, orası gerçek değil.
Her normal attım vurma.
Bu otuz gelmiş, sallıyor yine bir şeyler.
Hello darkness my old. Hop balistik yiyoruz. Aa, D'yi kaybediyorum. Etme.
Benim bombam daha büyük.
Ona değil buna sar.
<laughs> Ona değil, buna sar.
Benim bombam da. Hello, darkness my old friend. Come to talk with you again.
Sudden death mi yoksa ya? <laughs> üç üç kişi gitmişken bir
Zorluyorsun Satır'da.
Bakalım hasar yiyecek mi uçaklar?
sudden death olur yani.
Green Raiders, always forward.
Bu oyunun neredeyse madencilik yaptığına eminim bu <laughs> sırada bizim arka planda.
İçeride bir tane Viper'ım var. Gatling Kesin abi, oyun Ruslar yapmıyor mu sonuçta?
<laughs> Aynen.
Garanti zaten. Hop benim de yirmi F P S indi bak şu an.
En büyük gösterge o bu sırada. Benim de supply'ım çalışmıyor.
<laughs> En büyük gösterge. Skill işi.
Nasıl olabiliyor bu?
<laughs> İnan bilmiyorum.
Bak şuradaki supply'ı görüyor musun? Ping de atamıyorum. Ha.
Nerede?
Şimdi çalışıyor. Demin durduğum yerde çalışmıyordu.
Öyle oyun görmüştür abi.
Yarım saattir binanın içindeki askerlerim şey olmuyor ya.
Get out in ten seconds, not ten fucking minutes.
Bu ne abi, adam, adamın niye radara çıkmış abi var.
Oğlum sağa, full sağa geliyorlar.
T doksana falan geliyor arkadan.
Yollayın bütün uçakları uçakları sağa ya. Yiyelim herifleri.
S üç yüz falan var lan burada. S üç yüzün amına koymaya gidiyorum.
<laughs>
Viper'la yan taraftayım hemen, bir adım yanındayım.
Bayraktar T B iki S üç yüzün amına koymaya gidiyorum.
<laughs> S üç yüzün amına koymaya gidiyorum.
<laughs>
Durum bildirisi galiba. <laughs> S üç yüzün amına koydum.
Haritayı mouse'un orta tuşuyla döndürüyor.
Atma atma. Ay atacağın şeyi sikeyim senin.
Daha on dokuz F P S ya abi.
Hop S üç yüzün amına koydum bak.
Şaka gibi yani.
Allah sıkmayın. Onu öyle.
Kaç maç artık şu harita kadar öldüreni yok herhalde.
Oğlum. Balistik mi yedik burada lan? İki dakika bir şey getirelim dedik.
<coughs>
Savaşın içinden geçmişim ben zaten. Battlezone burası.
Prowler'lar, of o Prowler'lar. Evet. Dedim ya üç kişi çıkmışlar diye. İki tanesi biz burayı aldıktan sonra, solu aldıktan sonra çıktı. Geri kalanlar sağda oynuyor muhtemelen. Bırakmıyorlar oyunu. on dokuz kabul edilebilir bir rakam, değil mi? Varol Soner elli ikinci ayın kutlu olsun. Eyvallah, iyi seyirler.
Abi vallahi yenilenmiyor helikopter, şaka gibi ya.
Bazen yapıyor öyle ya.
Eke eke.
Ya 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 ya.
<laughs> Ona yeni bir şeyler buldum, bir ara sana söyleyeceğim.
Sağdan nereye gidiyor?
<laughs>
<laughs> Söyle ya şimdi.
Yo.
Hep beraber dinleyelim.
<laughs>
<laughs>
Yavşak.
Merak ettim abi ben şimdi. Ne yapayım yani?
Yavşak.
Aa! Atma öyle roketi. Şöyle helikopter alabilir miyim başımdan?
Öyle roket atma, anlayacaklar. Çok yaşa.
Eyvallah.
Lazer tutuyorum, tutamıyorum.
Hawkeye'ler gidiyor.
<laughs> Oy.
Oh.
Orospu çocuğu bana attı şimdi geldi anasını sikme yani.
<laughs>
Atacak kimsem yoktu amına koyayım.
<laughs>
Yeni geldim çöpeye. Yani
Adam desteğe gelir gelmez nük yedi kafasına ya. Ulan.
ben anlamıyorum ki bu işi.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Supply mapply yok mu ya, şu marineleri yenileyelim.
Hemen haşa getiriyorum supply mapply.
Aş.
Haşı bombalamayın artık. Orası boşaldı.
Higher they fly, higher they fall. Şundan denesene kabip sağ tıklayıp yenilenmeyi.
Ne o?
E, üzerine sağ tıkla bakayım. Benim seni dene. Her birine dene mi tek tek? üç supply'a da.
Ya yok, düzeldi düzeldi ya. Yeni bir tane daha indirdim oraya, düzeldi.
Hala içi boş gösteriyor da o longbow'un bende.
Yo, ben de full. Buglanmıştır.
O zaman.
<laughs> Ya biliyorum bug var oyunda ya.
<laughs> Yani.
Ama çok ucube buglar yani. Normal bir bug da değil.
Dünyanın en ön, dünyanın en ön, dünyanın en ön, dünyanın
<laughs> Dünyanın en iyi oyunu. Dünyanın en iyi oyunu.
en <laughs> Muazzam oyun, muazzam oyun. Black Hawk Down.
Belediyeler shutdown.
Burada
Mental mi bırakır bu oyunda?
öyle bir imkanı yok o işin. Belediyeler shut down dedi bro.
Ne yapıyorsun sen? İndirsene şurayı. Abi binaya takıldı helikopter, indirme yapmıyor.
Ona igla migla geliyor. Igla var karşıda. Şu iglayı alabilir miyim başımdan ya?
O C yüz otuzla indirme yapan hayvan kim ya? O ne abi?
<laughs>
Düşmana indirme yapıyor adam.
O iglayı alırsan orayı darma duman ederim. Hadi bro, ben asla kaçmam.
Vurdum biraz.
İçlerini attım direkt.
Geri kaçıyorum. O Igla'nın mermisi bitmiş büyük ihtimalle, karşılık vermiyor. Dedim ve yedim.
O zaman ben giriyorum amına koyayım.
Dediğim gibi yedim.
Ay.
Öldü tamam.
Ay, o ne öyle? O ne öyle?
Abi helikopter bir daha çıkışta takıldı. Şu apartmana takılıyor Koke, gidemiyor. Apartmanın üzerine sürüyor böyle şey olduğu zaman.
<laughs> Abi Süper Kobra hiçbir tank mankı.
Burada.
Smoke'tan dolayı galiba. Orada olduğunu ben de biliyorum da.
Ha.
Hadi atayım oraya bir pompayla.
Tam üstünde durunca gözüküyor üstüne gelirsen.
Barbarlar geliyor. Götünüzü hazırlayın.
P on beş Barbaris.
Adam <laughs> duruyor smokluyor, duruyor smokluyor çıldır.
Ölmemek için.
<chuckles>
Bu sırada Barbaris helikoptere karşı direkt ölüm.
Amına koyuyor.
Tepeden vuruyor şeyler.
Barbaris helikopter ne anlatıyorsun sen?
Hellfire'lar tepeden vurduğu için direkt ölüyor.
Amıma koydu ama ben at yerine kadar nasıl olacak?
Tap zırhı zayıf.
Tamam.
Orası ne güzel bombalanıyor ya.
Haha bomba tuttu.
Oh bombalar yağardı.
<chuckles>
Hiç durmadan.
Her gece bombalar yağıyor valla.
Hiç
Ben de atayım abi. Benim başım kel mi?
Seviyeler down. Bro ben asla kaçmam.
Nerede benim koca oğlan?
Ya ben onun derdini anladım.
Hadi oğlum. <coughs> O binaların arasında bir S üç yüz var galiba. Oy.
Tam burada.
Heli binanın içinden gitti amına koyayım yazmış biri. <laughs> Görmedim valla. Ama çarpıyor yani binayı. Onu görüyorum. Pıt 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 vuruyor böyle inatla. Hayır bana ne moruk, ben oradan gideceğim. Pathfinding'ime karışamazsın.
Dedim bro ben asla kaçmam yani. Pushing forward.
Bir nokta kaldı. Tutuyorlar köpek gibi ya.
Bırak tutsunlar, biz de eğleniyoruz işte.
<chuckles> Dönüyor şu an cooldown'u.
Hı hı.
Bombardıman uçağının.
Aynen. Adamlar köpek gibi bombalanıyor ve hoşlarına gidiyor. Daha ne istiyorlar anlamıyorum ki.
<chuckles>
Böylesine can kurban. Sabah akşam vuracağım böylesini. Şamar oğlanı gibi döveceksin.
Adam cruise <laughs> attı Pepe.
<laughs> Adam mercimek yiyor amına koyayım.
Mercimek ne ama?
Bak şurada tamiri.
Lazer tutuyorum.
Yol, yoldan kamazlar geliyor.
<laughs> Vurun.
Tor geliyor.
<coughs> Dedim bro ben asla kaçmam şu an.
<laughs>
Hadi bakalım.
Soldan kornetler koşuyor. Uh. Uh. O kamaza gelseydi daha çok hasar verirdi bu sefer.
Vurabilir miyiz lütfen? İki kişi tek bayrak tutuyorlar, helal olsun.
Onlarınki de böyle bir yıkıklık. Tam ateş ediyorsun kayboluyor ya, nefret ediyorum ya.
<laughs> Bildim onu.
Pezevenk neredeydin yani? Sıkıyor. Afterburner'larla bombardımana giden baba yiğit.
<laughs>
Bombardımana giderken afterburner açıyor adam ya. Hiç sabrı mabrı yok.
Ses hızında gideceksin. Ses hızında kaçacaksın. <laughs>
<laughs>
Supply'ları neredeydi? Göstersene bana bir şey deneyeceğim.
Ben bilmiyorum da adamların amına koydum.
Şurada var da supply. Orada ünite yoktu ya. Ben şimdi drone getiriyorum. İnceleriz nerede ne var.
Getir getir, ben de onlara bir şey getiriyorum.
Global Hawk da getireyim hatta.
Bak dört yüz elli beşe bastım bombardıman uçağını. Base'e geri gönderdim. doksan bir verdi.
E tamam işte. Daha ne istiyorsun be?
yüzde on değilmiş evet.
<laughs>
Almasana orayı ya. Bitmesin oyun. Gelsinler.
İki dakika sonra olacak ya.
<laughs> Bitmesin oyun.
<laughs> Akşama kadar bombalayacağız.
Uğur selamlar, otuz dokuzuncu ayın kutlu olsun. Oo.
Dedim bro ben asla kaçmam. Dedim bro ben asla kaçmam.
Abi yirmi üç F P S falan oyun. Oh.
Ben de öyle oynuyorum abi.
Victoria multisinde hissettim kendimi.
Lanetler üzerime doğru.
Victoria iki. Oynanır.
Ne alıyorum?
Buradan çıktık Victoria iki multisi, hadi bak.
Ben alıyorum. Hadi o zaman.
<laughs>
Diyorum.
Nerede bu drone ya? Ha?
Bir drone moron atın ya harbiden bir görelim adamları. Ne nerede kim nerede?
Geldi geldi de çok yavaş yani.
Yok ki.
Grey Eagle çok yavaş.
Global Cup.
Yok, bu map'te bina sayısından da olabilir, doğru diyorsun. Ama sanki bu map daha önceki beta'da vardı ve bu kadar kötü değildi yani performans.
Vardı vardı vardı. Şuradan hatırlıyorum ya, şurada çok savaştım ben şu B'den. Buna abi arkadan birileri geliyor. Kazandı.
Oğlum o ne, drone götürdüm, hiçbir şey gözükmüyor. Nerede bu adamlar?
E, öldürmüşüz demek ki her şeyi.
Yok ki. Yok ki bir şeyleri.
Abi adamlar yeter.
Ne demek yok? Demin bir sürü şey vardı. Tank mank vardı. Nereye gitti bunların hepsi?
Emin de o.
Base'e kaçırıyor oğlum.
Attık ya demin de onların hepsi harbiden.
B'ye basıyor herif. <laughs> Adam direkt base'e kaçıyor.
Adam tactical <laughs> retreat yapıyor.
Hala paraşütle adam <laughs> indireceğim diye uğraşıyor bu manyak sapık.
<laughs>
Abi o kim? O sp spawn'a bombalayan hayvan kim?
Burayı niye bomba bırakıyorlar? Buraya kim bomba atıyor? Evet ben de
Kim o? <laughs> Omega'ymış. <laughs>
Omega peki abi.
Abi inanılmaz. Uçak geliyor MiG otuz beş.
Ha uçak. Fighter'ın bug'lı fighter getiremiyorum.
Çok ayıp ya. Oradan şey kasacak değil mi? Destruction score.
Aynen öyle kazanacak sonra.
<laughs> İnanıyordur belki. Nereden biliyorsun?
Aynen öyle geldi.
Oğlum hiçbir şey yok lan.
Oyun bitti oyun.
Yani.
Ne rezalet bir oyun.
Evet, iğrençti bu sırada. <coughs>
Kolaydı ama.
Yani. Abi longbow'la yok ettiğim ünite sayısına bak. <laughs> Kaç tane tank var onların içinde? T doksan'dan iki tane var arena. T seksen U M'den iki tane var. Abi Mista'sı var, Barbaris'i var. <laughs> Çok iyi ya.